Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün size birlikte arkadaşlar nasıl burayı nasıl şeffaf yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bize gerekli olan uygulama bu uygulama arkadaşlar. Hemen bir Microsoft'u açıyoruz arkadaşlar. Hemen açalım. Microsoft Store yazıyoruz ve açılıyor arkadaşlar. Şimdi açıldıktan sonra arkadaşlar buraya gelip TR yazıyoruz. Sonrasında arkadaşlar biraz hıçkırık tuttu da. Ve hatta arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben size uygulamayı. Trans yazdık çıkar arkadaşlar. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bunu yüklüyoruz. Yüklenenlerden bu, yani bunu yüklüyoruz. Ücretsiz yazıyor. Şurada bunu yüklüyoruz. Yükledikten sonra zaten buraya geliyor direkt arkadaşlar. Şuraya geliyor. Hatta ben de size birlikte yükleyeyim. Yani yüklenmiyor arkadaşlar. Şimdi bunu yükledik arkadaşlar, tamam mı? Bunu yükledikten sonrasında oraya geliyoruz. Ve burada zaten yani yüklendiği zaman direkt buraya geliyor arkadaşlar. Buna sağ tık yapıyoruz. Desktop geliyoruz. Buraya clear yapıyoruz. Ben şu an neden olmadı? Çünkü çözünürlüğüm buna uygun değil. 1920 80 yaptım. Yoksa taşıyor yani OBS'ten. Sonrasında yani yapıyorsunuz ve burası clear, yani şuradaki şey geliyor. Şeffaf oluyor burası arkadaşlar. Yani böyle de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.